Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi üç Aralık Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programı Bursa'da ve dokuz koşulu bir programımız var arkadaşlar. Bugün şablon paylaşımı yapacağız. Arkadaşlar dün İzmir'de maalesef son ayakta son anda atımız geçildi. Bayağı da güzel bir ikramiye de verdi. Tekimiz de oturdu. Vallahi favori vermemişler. Üçüncü at vermişler. Yapacak bir şey yok. E, biz ne görüyorsak onu söylüyoruz arkadaşlar. İnşallah gönül ister ki e, tutan arkadaşlarımız bayağı olsun ama tutan arkadaşlarımız varmış. En azından bunun bilgisini aldım. Hayırlısı olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle diyelim. Çünkü sonunda bayağı karışıktı. Sonra ilaveler yapmışlar. Haliyle e, rahatlıkla bulmuşlar oyunu. Hatta e, bazı arkadaşlarımız Ahmet Çelik'in e, bildiği safkanı tek atmışlar. İki tekli oynayanlar olmuş. İşte tamamen stratejik bir oyun e, planlamak önemli arkadaşlar. Oyun içerisinde gerçekten bunlar çok önemli. Hani aslında tutan kuponlar çok elinize geçiyor. Sizin de elinize geçiyor. Ama işte onları önemli olan kupona dökebilmek arkadaşlar. Yani olay tamamen bu yani. Tuttuğumuz atlar bazen bir bakıyorsun üç at yazıyoruz. İmkanlardan dolayı bazen dördüncü, beşinci atı feragat ediyoruz. Yani yazmıyoruz. E, ama işte bazen de geldiği zaman işte söylenen e, geleneksel klasik bir kelime, işte elli liralık yapsaydım veya yüz liralık yapsaydım bu altı tutardım <laughs> kelimeleri işte buradan geliyor. O yüzden e, hiç canınızı sıkmayın, üzmeyin. Allah daha büyük ikramiyeler sizlere verecektir ama yeter ki sabırlı olun. Çizginizi aşmayın arkadaşlar. Çünkü çizgiyi aşarsak öncelikli olarak cebimiz yanıyor ama aslında öncelikli olarak bizim e, maddiyattan önemli maneviyat yanıyor. Yani sağlığımız gidiyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınız önemli. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diyorum. Artık e, yapacak bir şey yok. E, yıl sonunu Allah'ın izniyle inşallah bitireceğiz. Yeni yıla giriş yapacağız. Bakalım inşallah e, zaman bize neleri gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burada sahada bile güvenli olamayacaksın. Karargaha da dönemezsin. Karargahı onda döneceğiz. Şimdi bu gemilerin yanına ne kadar kalacak? Elli sistem sürer. Ya bu işin sonu ermez bir şey.